Oktay sormuş, içimize Yaradan'ı davet etmek nedir? Ben içimde konuşup duran biriyle <laughs> muhatabım. Birine kin duyuyorum, neredeyse kendimi ya da karşımdakini öldürmek istiyorum. Bu durumu değiştirmek için içime seslenmek, Yaradan'la konuşmak mı olacak? Bu Yaradan'ı nasıl davet ediyoruz anlamadım. Bu güzel bir soru. İçimizde, içimize Yaradan'ı davet etmek nedir? Şöyle Oktay. Şimdi bizler Yaradan'ı hissetmiyoruz. Ama bir taraftan da kalpteki noktamız olduğu için içimizde Yaradan'ın var olduğuna dair bir his var. Çok küçük bir his. Yani bizi bir taraftan onunla bir hissiyatımız var. Öteki taraftan ondan kopmuyoruz. Öteki taraftan da aramızda pek öyle hoş değil. Biraz nane bir ilişkimiz var Yaradan'la. Çünkü dünyevi hayat biraz canımızı sıkıyor, sıkacak da. Ama dünyevi hayatın bizlere getirdiği her türlü negatif koşul Yaradan'ı içine davet etmek. Peki nasıl davet edeceğim? Yaratanı hayatıma davet edebilmem için öncelikle her şeyin ondan geldiği kavramına gelmem lazım. Yani hayatımda olan her şey bana Yaradan tarafından getiriliyor ve sadece ve sadece Yaradan'a doğru ilerlemem için. Hayatımızda olan her şey sadece yaratılışın amacı için bize geliyor. Başka hiçbir şey yok. Tüm problemlerimiz, sıkıntılarımız, her şey. Yaşadığımız her şey de yaratılışın amacına doğru hızlı gitmemiz için. Yaradan gelişim sürecimize göre yani bize hız katıyor. Şimdi öncelikle bunu hatırlarsak, yani Yaradan'dan başkası yok. Önümde işleyen bir sistem var ve bana sistem koşulları getiriyor. Ben şimdi bu koşullar içerisinde öncelikle yapmam gereken şey Yaradan'dan geldiğini hatırlamak. İkinci yapmam gereken şey düşünmek. Şimdi ben ne yapmalıyım ki Yaradan'ın bana getirdiği bu koşullardan kendimi özgür seçimime yönlendirip bir şeyler yapmak için eyleme geçeyim. Bir sonraki sorumuz bu. Eyleme geçtikten sonra da sonucu tekrar ondan başkası yok, Yaradan'la bağlamam lazım. Yani işin başı yaratan, işin sonu yaratan, ben arada çabasını sarf eden bir varlığım. O kadar. <clears throat> Ve bu şekilde sürekli içimizde olan her şeyle ilişkilendirmek, e, ilişkilendirmeliyiz. Bir de Yaradan'ı hep düşüncelerimizde bulundurtmaya çalışmalıyız. Yani ki ne demek Yaradan'dan kopmamak? İnsan düşünceleri neredeyse oradadır derler. Yani Yaradan'la sürekli, sürekli kafamda, aklımın şurasında ben, dostlar, Yaradan var. Ve yaratılışın amacı var. Ben, dostlar, Yaradan. Ben, dostlar, Yaradan. O şekilde içimde, düşüncelerimde olması lazım. Hissi olarak henüz yok. Doğru söylüyorsun. Ama bir şekilde başlamam lazım. Ve bu dünya Yaradan'a en zıt olan yer. Ve bu en zıt olan yerden Yaradan'la bağ gelebilmemizin yegane ilk koşulu kalpteki noktası olan bir kişi için düşüncelerinde tutmaya çalışmak.
Ve akabinde düşüncelerden eyleme geçmesi lazım. Eylem yapmaya başlaması lazım. Eylem de sadece grubun içerisinde dostlara yönelik, dostların ilerleyişine yönelik onlara yardımcı olmak kişinin ihsan edebileceği yegane nokta. Herkes soruyor, ihsan etmek nedir, nasıl ihsan edilir? Dostuma yardım etmek, maneviyatta ilerlemesi için, dünyevi hayatındaki ticaret, micaret için değil. Sadece dostumun maneviyatta ilerlemesine yardımcı olmak benim dostuma ihsan ediyor olmam demek. Çünkü yaratılışın amacı yaratılan varlıkların yaratana gelmesi, yaratanla bütünleşmesi daha doğrusu. Ve eğer kişi o yönde eylem yapıyorsa o zaman ihsan ediyor denilir. Niye? Çünkü yaratanın yapmak istediği şeyle aynı şekilde çalışıyor. Yaradan onları toparlamaya çalışıyor. E ben de onlara yardım ederek toparlanmalarına yardımcı olmak istiyorum. Ve bu sadece ne diyoruz? Sağ çizgiden. Nedir sağ çizgi? Saygı, sevgi, sabır, sadakatlık, ondan sonra sorumluluk ve selamet dediğimiz altı S formülü hep dostlara o şekilde yaklaşar.